Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün FIFA 23 Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, çok heyecanlıyım bu video için çünkü sonunda gerçekten adam gibi bir takıma geldik. Evet, bunu Fenerbahçe için söylemiyorum kesinlikle. Bunu sadece Sporting Lisbon takımı için söylüyorum. Abi bu kadar leş, bu kadar kötü bir takım olamaz. Biz de bu arada hemen geldiğimiz gibi kötülemeye başladık takımımızı ama abi zaten videoları izleyenler hatırlıyordur olan şeyleri. İşte takımda yüksek reytingli oyuncu yok. İşte 60'lık forvetimiz var. Ne bileyim orta sahada 2 kişi var. 5'li defans yapıyoruz. İleriye çıkamıyoruz. Bizi sağ kanatta oynatıyor falan filan. Çok sorun yaşıyorduk. Ve orada da işler bayağı kötü gidiyordu bizim için açıkçası. Ben de transferimi istemiştim ve sonunda Arsenal'dayız. Arsenal'a geldik. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Arsenal'la iyi işler yapacağımı düşünüyorum. Şimdi hemen geldiğim gibi ilk bakacağım şey puan durumu. 6. sıradayız. Sıkıntı yok. 1. sıradaki takım Manchester City. City ile aramızda 12 puan var. 21 maç oynandı. Ligin yarısı bitti. Kaç maç kaldı bakıyorum şöyle bir. 38 maç oynanıyor burada. 17 maç kalmış. Evet, 17 maç kalmış. 17 maç var. 11 puan, pardon 12 puan fark var. Kapanmayacak bir puan değil. 8'de kapanır, 18'de diyoruz. Ve en kısa yoldan hemen maçlara başlıyoruz artık. Ve <laughs> ilk maça bak. İlk maça bak. Hadi be. Oğlum bu ne? İlk 3 maça bak. Gördünüz mü bilmiyorum. İlk maç Liverpool, ikinci maç Chelsea, üçüncü maç kupa maçı Manchester City. Harika bir bölüm olacak. Kesinlikle devamını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok eğleneceğiz. Çok güzel şeyler yaşanacak gibi hissediyorum. Premier Lig'de 21 maç sonra bu lige gelmiş biri olarak tabii ki asist kralı olma veya gol kralı olma gibi bir hedefim yok. Sadece hedefim takımımı ilk 3'e sokabilmek. Ve takımın bu arada en yüksek rating oyuncusu tabii ki Arda Güler. Tabii ki. Maça geçelim. Sanırım Anfield'da. Evet, maç Anfield'da, Liverpool'un stadında Liverpool Arsenal'e karşı güzel bir maç olacağını düşünüyoruz.
Well, I must say, the stadium falls in the must-visit category for any football fan should the chance come his or her way. Anfield is the venue.
Taraftarlar şov yapıyor adeta ve maç Arsenal'ın vuruşuyla başladı.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Burada istediğim mevkide oynuyorum.
I'm very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
Bak mükemmel şu an ya. Bak, at pası bana. Süper.
It is Liverpool, and they take on Arsenal.
Döndür biraz böyle paslaşalım. Oo, çok iyi pas bıraktılar bu arada.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Gabriel Jesus. Olmadı, zorladı, olmadı. Olsun.
And that, for me, is the area that's key today.
Biz de bir önde baskıya gidebiliriz aslında. Ha, çok güzel geçirdi. Çok güzel pas attı oradan.
And this is how Liverpool start the game.
Kendimi çok yormayacağım.
Alisson begins in goal. Andrew Robertson starts with Kyle Walker-Peters in the fullback position.
Güzel. Hata geldi.
Liverpool tehlikeli geliyor bu arada. Çok güzel defansımız araya girmeyi başardı. Şimdi ani bir hücum şansı yakalayabilirdik ki Fabinho faul yaptı diyecektim. Biz yapmışız faulü. Liverpool güzel paslar yaptı. Fabinho. Fabinho çok uzaklardan ters ayakla. Kimpembe mi? Oğlum ben bu adamı niye Fabinho sandım lan? Lan bir de gittik Kimpembe'den yedik bu golü ya. Ulan. Helal olsun Kimpembe'ye valla. Neyse, hiç moral bozmak yok. Maç daha yeni başladı. Daha dakika 17. Her şey değişebilir. At araya oğlum. Ah. Ver bana. Arda Güler ceza sahası dışından zayıf bir şut. Zayıf bir şut. İlk kaleyi deneyişimizi gerçekleştirmiş olduk. Hem takım olarak hem Arda Güler olarak Premier Lig'deki ilk şutumu çektim. Çıkamadık. Liverpool Arsenal'ı zor anlar yaşatıyor. El yaptı bizim adam. Evet, ben de gördüm. Penaltı. Evet, çok büyük bir sıkıntı bu. Dakika 32. Muhammed Salah geldi. Vurdu. Kaleci. Bravo lan sana. Kalecimiz kimdi lan bizim? Adını unuttum ben bu adamın. Sarı kafalı. Neydi bu ya? Ramsdale'dı galiba. Van Dijk dışarıya. At bana. Offside yok. Koş oğlum. Kime çıkardın? Bas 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 bas. Çok güzel top bizde. Bana topu ulaştıramıyor takım bu arada ya. Güzel bıraktım. Jesus vurdu. Sert vurdu. Jesus mu vurdu? Martinelli mi vurdu? Emin değilim. Hepsini tanıyacağız zamanla. Penaltı mı? Penaltı. Penaltı, işte bu kadar. İşte bu kadar oğlum. Topun gerisinde Gabriel Jesus. Taraftar bu anı bekliyor. Jesus vurdu ve Alisson'u ters köşeye yatırdı. Takımına beraberliği kazandırdı. Gabriel Jesus. Çok güzel. İlk yarıyı berabere tamamlamak harika oldu. İlk maçtan çok iş yapamasak da abi şu Fabinho ne yapıyor böyle ya? Maşallah. Önde bir baskı yapsam. Olur olur, o da olur. İlk yarı böylece biter. Muhammed Salah tehlikeli geliyor. Çok iyi pas bıraktı bu arada. Defans araya girdi. Güzel bir ileri görüşlülükte. Tehlikeyi sezerek. Yine tehlike. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin Ramsdale. Sanıyorum Ramsdale zaten. Emin değilim ama olsun.
Evet, beni oyundan aldı. Çok kötü oldu bu. Beni oyundan almasının sebebi 5.9 rating yapmışım. Abi bu maç elime bir şans da gelmedi açıkçası benim. Maçı da 2-1 kaybetmişiz bu arada. Üzücü, çok üzücü. Çünkü gerçekten bir şans gelmedi bana. Oynayamadım bile zaten, oyunun süresi yetmedi. Süreye ayarlayalım ya hemen. Evet olsun, hiç moral bozmadan hemen Chelsea maçına geçiyorum. Tabii maça geçmeden önce antrenmanlarımı her zaman yapıyorum. Çünkü maçtan sonra unutabiliyorum ben abi. 89 ratinge bayağı yaklaştım. 89 rating zaten çok üst düzey bir şey. 88 de aynı zamanda öyle tabii ki. Bayağı iyi bir çar oluştu ya. Valla maşallah Arda Güler çok iyi gelişti. Çok mutluyum.
Sets of supporters.
Evet, bir önceki başlangıcı kabul etmiyoruz.
All the live action.
Bu maçı milat sayıyoruz.
It's North London against West London coming up.
Ve Emirates Stadyumunda Arsenal vs Chelsea maçı başladı.
In other words, Arsenal against Chelsea here at the Emirates. I'm Derek Ray and sharing And it's Gabriel Jesus.
Güzel geldik. Güzel düşündü. Olmadı. Zor bir toptu.
And here's how it looks for Chelsea.
Daha garanti yerlere oynayabilirdi.
Azpilicueta start. Arsenal went down disappointingly in their last match.
Arda Güler baskıdan kurtuldu.
They lost against Liverpool.
Topu güzel sakladı.
What do you expect to see this time, Stuart?
Bir daha ver bana.
Well, it was tight, but they just didn't have enough to avoid that defeat away from home.
Arda Güler ceza sahası dışından sert şut denedi.
Obviously today, they must start with greater energy and make it more difficult for their opponents to dictate the flow and pull away.
Savunmaya çarpıyor. Basın abi önüne biraz ya. Tehlikeli bir atak.
Really important piece of last-ditch defending.
Çok güzel. Savunmadan güzel bir hamle geldi. Ne oluyor orada?
Sterling. Martinez! Oh, brilliant goalkeeping.
Aman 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 aman. Korner. Takım bir afalladı. Ben yakına giren olmayacağım ya.
It's a short corner. Terrific piece of anticipation.
Çıkarın oradan. Çok güzel. Hadi oğlum. Çok iyi pas. Yakalarsın Jesus.
Arsenal have given it away.
Olsun, güzel denemeydi. Güzel denemeydi.
Fine job of protecting the ball. Real chance.
Çok güzel bir gol.
In it goes! Well, the pressure has been mounting, and now they have the lead.
Sterling ters ayakla çok güzel bir gol attı. Yapılabilecek hiçbir şey yok.
Arsenal restart the game then, and they have work to do as they try to wipe out that last goal.
Yine defans yapıyoruz ya. Üzülüyorum valla. Oynadığım takımların defans yapmasına çok üzülüyorum. Oynadığım takım atak futbol oynasın istiyorum her zaman.
Juan Foyth.
Çünkü keyif veren futbol atak futboldur her zaman ya. Savunmayla.
Potential. Gabriel Martinelli.
Arda Güler ceza sahası dışından Mendy.
And the keeper more than equal to the task.
Well, they won't get too many chances, so they need to make the most of this.
Bir daha oğlum hadi. Ayak dışını vurdu.
Firing it in.
Çok güzel vurdu.
Well, it looked as though it had a chance of running.
Az farkla dışarıda.
Well, he should make the keeper work there, but you sense a goal is coming.
Çok az fark. Olacak olacak. Hadi.
And Chelsea moving the ball forward.
Chelsea yine iyi geliyor.
What can they do from here? Well, it came to nothing in the end.
Güzel, savunmamız dikkatli bu sefer.
Chelsea önde fazla adamla baskı yapıyor.
Marin.
Bak her alanı kapatmaya çalışıyorlar.
Gabriel Jesus.
Savunmaları da önde duruyor. Bizimkiler de ileriye gidemiyor bu sefer. Çok saçma bir şey yaşanıyor yani.
Thomas Soucek. And return to Gnabry.
Çok tehlikeli.
Sterling.
Sterling, Sterling, Sterling bitirdi.
That's his brace.
Bitirdi.
They just can't keep him going.
İlk yarıdan maçı bitirdi lavuk. Tam da son dakikada attı ya.
So the ball rolling again. 2-0 the
Çok güzel çıktık. Hadi oğlum Jesus.
And it's Gabriel Jesus. And a foul in the opinion of the referee.
Çok güzel. Oradan ben vururum inşallah ya.
Now, what can they do from this free kick situation?
Hadi be. Hadi oğlum Arda. Hayatında eline gelebilecek en büyük fırsat geldi oğlum hadi.
So a personnel change then.
Arda Güler topun gerisinde. Arda geldi vurdu. Arda tehlikeli vurdu Mendy.
Not the worst free kick in the world, but the goalkeeper equal to it.
Mendy uzandı. Ben top biraz daha döner diye düşündüm ya. Yüksekliğini biraz daha artırmam gerekiyormuş bu arada.
Highly significant transfer news. I'm sure you want to hear all about it.
Saka'ya doğru bir pas denedim.
Jose Maria Gimenez has completed his move to Tottenham, Stuart.
Aldı güzel. Dur dur dur. Arkandayım.
Well, it's an exciting transfer, isn't it? He'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have an impact straight away.
Ver bir daha önüme.
Good player and fair value for him, I think.
Abi nereye atıyor pası? Ben oraya atmadım ki. Allah Allah.
Let's get the latest on the injury. Oh, commanding goalkeeping.
Yine güzel bir şut denemesi Sterling'ten.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Ramsdale bunu da yemeyeyim artık bir zahmet dedi. Topu kurtarmaya karar verdi.
Both teams going to the bench.
Çok güzel. At önüme.
Clean challenge.
Bas oğlum Arda.
Could be a chance to break here.
Bas. At araya şimdi.
Oh, potential danger.
Çok güzel pas. Jesus git lan. Jesus yapma ya. Gözünü seveyim. Güzel. Offside.
Correa, and blocked for now.
Offside.
And the decision offside here.
Ya ulan Jesus. Ulan Jesus.
Conte.
Yine tehlikeli.
Oh, good vision. Well, it looked like a decent avenue.
Offside. Aynen. İnanılmaz paslarla geç. Yine çıkardı beni. Ulan Arteta şimdi bir küfür edeceğim. Ya bir küfür edeceğim. Hay Allah'ım ya Rabbil Alemin ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yine çıkardılar bizi. City maçına bakacağız. Kötü başladık ya. Çok kötü başladık. İki maçta da hiçbir şeyimiz yok yani. Evet. Emirates FA Cup'ta City ile eşleşmişiz. Başa gelen çekilir diyerek <laughs> maalesef City ile de maça gidiyoruz.
What a treat we have in store for you.
Hadi bakalım. Umarım artık bu maçta <laughs> biraz daha farklı olur.
Arsenal against Manchester City. They're just about ready to play. Mahrez, what kind of performance do you think we'll see from him in this one, Stuart?
Güzel. Ya işte onu yapma dostum be.
Well, his recent form speaks for itself.
Vallahi biz de onlar gibi çıkalım. Ne var? Bizim ne eksiğimiz var?
3 goals in the last 3 games, and he's playing with great confidence at the moment.
Haaland'a bak.
Every chance he could add to that tally today.
Oh, sorry, Stuart, look at this.
Ha, ne güzel pas bıraktı. Ha, boş kale.
Keeper did his job to begin with. And in the final analysis, Gabriel Jesus.
Aa atamadı lan. Salak herif.
He's in with a chance.
Çok güzel. Jesus vurdu.
And the keeper more than equal to the task.
Kaleci dikkatli. Güzel.
It's Gabriel Jesus.
Hadi oğlum Jesus. Şu Jesus'un şu pasları işte bitiriyor bütün hata.
Mahrez. On to Haaland.
Adamlar dans ediyor ya defansta.
Body on the line.
Ne oldu?
And the referee's verdict is penalty kick.
Penaltı. Hiçbir şey yok tabii ki yine.
This to open the scoring here.
Yapacak bir şey yok. Haaland geldi vurdu gol.
And the penalty is converted.
Aynen.
Reporter Jeff Shreves.
Harbiden sinir krizi geçireceğim.
Real concern for the refs now, because it looks like he landed with his elbow underneath his body, and that's causing him some serious pain at the moment.
5.5 rating veriyor bir de bana. Ne yapayım? Yoktan var mı edeyim? Olmayanı mı yaratayım? Haşa ne yapayım oğlum?
Cheers, Jeff. Chances on.
Lan ne yapıyorsunuz?
Is it going to be?
Arda
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Well, the crowd's doing their bit.
kalenin dibinde paslaştı.
Can they find the equaliser here?
Salaklar. Bizim şutlar niye böyle bu arada ya?
Determined defending.
Ver frikiyi ver. Frikiyi ver hoca.
Arsenal's free kick here.
Şuradan bir tane soksam mesela hiç dert tasa kalmaz.
Well, a little lucky to get away without a card.
Hadi oğlum.
Might be his last warning, though.
Güldür yüzümüzü artık be. Arda vurdu gol! Mükemmel gol!
Absolute bullet!
Mükemmel gol! İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. İşte bundan bahsediyordum.
Well, this has everything, as you can see. It goes over the wall, starts outside the post, and then comes back in.
Oh be! Çok da güzel vurmuş bu arada.
What a strike that is.
23 metreden 89 kilometre hız. Tam 90'a Ederson ne yaparsa yapsın yetişemedi topa. Çok güzel bir gol. Top ağlarda. Gol Arda Güler.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Bravo çocuk sana, bravo. Busun ya.
1-1.
Busun. Kırdık şanssızlığı hadi. Büyü bozuldu. Güzel pas bıraktım. Savunma karşıladı. İndir bana.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
Arda. Ay vuramadık.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Sağlam girdi lavuk. Buradan da gelir mi lan bir tane? Abarttık mı yoksa? Deneyelim bakalım, belli mi olur? Arda Güler geldi. Arda geldi, vurdu.
A long way out here.
Çok tehlikeli, 90'dan döndü.
Well, the post got in the way.
90 direğinden. Çok iyi vurdu.
Danger averted for now.
Çok uzaklardan.
And there it is, the referee.
Bana Alex hatırlatıyor ya. Gerçekten bana Alex hatırlatıyor. Güzel güzel. City'ye sahayı dar ediyoruz.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Ben dedim abi bu devran elbet dönecekti. Gün bugün. Çok güzel paslaşmalar.
It's Gabriel Jesus.
Jesus yine bok gibi pas verdi. Yine nereye baktı bilmiyorum ama onun yüzünden yine top gitti.
Not what he was intending. Oh, in with a chance!
Offside yoksa çok iyi. Jesus ne yaptı?
And he clears it out of harm's way.
Arkasında sektirtti topu. Mükemmel acemilik. Gabriel Jesus.
And promising stuff from Arsenal.
Çok güzel pas bıraktım. İşte budur be.
Excellent ball over the top.
Bu atak böyle kurulur abi. Takımına golü böyle attırırsın yani, anladın mı?
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Orkestra şefi dediğin budur. Bu kadar.
So this is going to finish 2-1 currently.
Yani bir pas atarsın. 4 kişilik savunma baka kalır yani.
Of the ball, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
At oğlum havadan. Çok güzel.
I expect more of the same.
Hadi bir daha.
I think it's been a really good performance from them so far.
Bravo oğlum Jesus. Kontrol et, vur. Oy! Nesin sen ya?
True athleticism to make contact in that fashion, and it's one of the finest goals you're ever likely to see.
Nesin sen ya? Şu golün güzelliğine bak. Yerde sektirerek atıyor bir de.
Simply stunning.
Bak bak bak. Şu golün güzelliğine bak. Mükemmel bir maç geçiyor bizim için. Arsenal şanssızlığını kırdı.
So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here.
Bundan sonrasını rakipleri düşünecek.
What's going to happen next?
Bundan sonrasını lider olan Manchester City düşünsün. Kupada bunları yapan ligde neler yapar diye.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
At oğlum önüme. Kötü pas.
But timely defending when it mattered.
Direkt olarak savunma oyuncusuna atılmış bir pas gibiydi.
And a throw-in for Arsenal.
Olsun. Taç bizim. Yine tehlike kurabiliriz.
And Manchester City will go to their bench.
At geriye. Ah dönemedim, dönemedim, dönemedim ya, dönemedim. Çok.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
At havadan.
Well, not to be in terms of the counter-attack.
Daha iyisini atabilirdin ya. Koşu yoluma doğru atsana, zaten koşup alacağım.
Putting his body on the line.
Bir daha korner. Buradan topu alırsam boş kaleye orta sahadan atarız.
Over it comes.
At hemen. At bana.
High-class defending right on the goal line.
Bana atın lan. Lan çabuk, Ederson koşuyor kaleye.
A really vital interception.
At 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 at. At oğlum. Allah belanı vermesin senin ya.
Plenty of players waiting in the middle.
Sen nasıl futbolcusun?
Will he find the net?
Gol yedik galiba.
Oh, good work to deny the opportunity.
Güzel. Yine buraya gelecek Ederson. Bak şimdi ben buradan buraya savrulurum. Ben burada pas beklerim hacı.
He's driven in the corner.
Hayır hayır.
Well, that was quality.
Haaland.
Last-ditch defending.
Olsun.
And a goal!
Yapacak bir şey yok. Son dakikalar zaten.
They've cut into the lead. It's not settled yet.
Ver pası, direkt gideyim vurayım.
3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
<laughs> Orta sahaya geçmeden vurduğum için böyle oldu. Neyse, maçı bitirmiş olduk.
And no more time left.
Güzel. 3-2. Ve maçın oyuncusu biz olmuşuz. Evet, sırada Carabao Cup'ta yarı final mücadelesi var. İlk maçı Arsenal 3-0 Watford'a karşı kazanmış. Tabii ki bundan sonraki maçları diğer videolara bırakalım. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni takımımızla iki maç şanssız, bir maç güzel bir başlangıç yaptık denilebilir. Genel olarak bakarsak orta düzeyde, orta tattaydı maçlar. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.